Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz ilişkisinde sonuca gitmek isteyenler. Bu ilişkiyi bir üst safhaya taşıyıp evlilik beklentisi olup ayrıyken tekrar bir araya gelmek gibi gibi ilişkisinde artık boyut atlamak isteyenlere gelsin diyorum sevgili canlarım. Bakalım bu aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bu ilişkide neler yapmayı planlıyor? Bu ilişkide bir evlilik, bir tekrar bir araya gelme gibi durumlar var mı? Bunlara bakacağımız bir açılım olacak. Tabii ki ben niyetlerimi önceden alıyorum biliyorsunuz. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorum yapıp sevgili canlar, alma verme dengesini koruyan canlarım için niyetlenilmiştir. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi ana denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Kolektif bir açılımdır. Birebir uyumlanmak zorunda. Lütfen kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin gitsin canlarım. Şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin. Enerjiniz enerjim olsun. Tüm kolektifin en yüksek hayrını olsun inşallah diyorum ve hemen başlıyorum. Önce bir bilinçaltına bakalım. Bilinçaltında neler var bu aklınızdaki kişinin? Ondan sonra devamında tarot kartlarımızdan destek alacağız tabii ki sevgili canlar. Evet. <clears throat> Böyle bir şey oldu. <laughs> Neden bilmiyorum. Evet, enteresan. Dur bakalım. İnşallah korktuğumuz başımıza gelmesin, değil mi? Negatiflik istemiyoruz. Hiçbir zaman negatif enerjilerle uğraşmayacağız. Onlarla hiçbir şekilde diyaloğa girmeyeceğiz bile. Hani bakmayacağız bile o konuya sevgili canlar. Olur mu? Lütfen sizler de konuda derken gelmesine ne demeli? <clears throat> Yani deste enerjisinde de hicran var. Kişi şu an bilinç altında, çok üzgünüm, büyü ve blokajla geliyor. Şimdi büyü blokaj demek kişi çok sağlıklı düşüncelere sahip değil. Belki çok şey yapmak isterken yapamama enerjisinde. Kendine halsiz, bitkin, yorgun, gitgelli. Aslında seviyordur ama bir türlü böyle buna bir ad koyamıyordur. Çünkü burada şöyle bir durum var kolektifimde. O kadın enerjisi, yani üçüncü bir kişi. Yani bu aile olur, anne olur, işte ne bileyim kız kardeş olur, arkadaş olur, dost, illa o kadın derken illa bir üçüncü kişi olarak beni beyler de izliyor. Sizler tam tersini düşünebilirsiniz. Yani engel teşkil eden durumlar var. Kişi bu ilişkiyi üst boyuta taşımak istiyor ama ve buna karşı da aşırı bir özlem enerjisiyle geliyor. Aslında çok istiyor. Bir aile olmak, bütün olmak, tamamlanmak istiyor ama bunu bir türlü hayata geçiremiyor anlaşılan. Çünkü burada kişi Çok fazla negatif enerjilere maruz kalmış olabilir. Sizler belki de istemsizce bu tarz yollara başvuruyorsanız lütfen ama lütfen bu tarz şeylere inanıp kendinizi ve ilişkinizi lütfen zedelemeyin. Çünkü Rabbimin yapabileceği şeyleri bozmak biz kulların asla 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 düşünmemesi gereken durumlar sevgili canlar. İnanın çok üzüldüm, demek ki o nefesimdeki durumu şimdi daha net anladım. Evet, bakalım bu ilişkideki belki buradaki bu durumları çözecek, bu ilişkiyi farklı bir boyuta taşıyacak bu aklınızdaki kişi, göreceğiz hep beraber canlar. Bakalım bize ne anlatacak. Yani çok şey söylemek isteyip söyleyemeyenler de bir ateşle karşı karşıyasınız ama kişinin size karşı net bir duygusu var sevgili canlarım. Sizi gerçekten çok seviyor ve bu ilişkiyi o da bir üst aşamaya taşıyacak Allah'ın izniyle İnşallah. Hadi bakalım hayırlısı diyerek hemen başlıyorum. Şimdi sevgili canlar, burada kişinin maruz kaldığı negatif enerjilerde tılsım ikilisi geliyor. Şimdi tılsım ikilisinde dengeyi sağlayacak, bu durumun içerisinden soyutlanıp kurtulacağını ve burada şöyle söyleyeyim size, bir şeyleri yapmak istiyor ama hani bunu biraz tutkularıyla harekete geçirip hani toy enerjilerde değnek şövalyesiyle geliyor bize. Hani bunu yapacak ama bunu yaparken kendi özgür iradesini kullanamadığı bir enerji veriyor bana aslına bakarsanız. Çünkü burada bir blokajın içerisinde ve bu blokajdan kurtulabilmesi için sizin desteğinize ihtiyacı var. Güç kartıyla geliyor. Çünkü sizin ondaki yeriniz çok farklı sevgili canlar. Sizin duruşunuz, asaletiniz, gücünüz, istikrarlı oluşunuz, sezgileriniz, kalben hareketliliğiniz, kalbinizdeki o ritmi kişi hissediyor ve sizin farkında. Ama bunu bir türlü hani böyle hayata mı geçiremiyor? Tam böyle istikrarlı adım atamadığı noktada işte burada bu blokaj enerjisi devreye giriyor. Bakın aşıklar kartı geliyor. Kişi gerçek sevgisi, gerçek aşkı olan bir kişi. Sizi gerçekten seviyor ve bu ilişkide birçok şeyi yapmak istiyor. İşte tam da burada kupa dörtlüsü devreye giriyor. Şimdi kupa dörtlüsünde kişi odaklanamaz. Önünde bir gerçek var. Gün gibi ortadadır. Fakat kişi sürekli hani kafasını çevirmiştir. Hayır bu da olmaz. Ya bu da olmadı. Niye olmuyor? Neden yapamıyorum? Neden ilerleyemiyorum? Ya da ben bu ilişkiyi neden bir boyuta taşıyamıyorum?
Çünkü onda bir farklı enerjiye maruz ve bunu kişi fark edemiyor. Böyle belki annesi babası sizin tarafınızdan böyle bir şeyler yapılıyorsa, hani bu ilişki düzelsin anlamında kötü niyetle yapılmamış da olabilir. Lütfen bu tarz enerjileri bir an önce çekin. Eğer bunun varlığını sizler de hissediyorsanız siz siz olun, sakın böyle işte farklı yollara başvurarak düzeltmeye de çalışmayın. Hem kalbinize, enerjinize yazık, hem de cebinize yazık. Çünkü bu tarz şeylere lütfen ama lütfen sizler inanmayın sevgili canlarım. Çünkü kişi net bir teklifle geliyor. Evet, bu ilişkiyi ayrı olanlar barışmak, hala hazırda ilişkisi devam ediyorsa kişi bir evlilik teklifinde bulunup kupa asıyla geliyor. Çünkü artık bu ilişkinin adını koymak isteyecek ve evlilik temasını veriyor burada kişi bize. Peki devam edelim. Başka neler söylüyor? Bu birazcık hani parasal konularla böyle ilerlemesi gerekiyor ki maddi anlamda bir şeyleri değiştirip, ama elimden de çok bir şey gelmiyor. Aslında çok şey yapacakken ben bu ilişkiyi buralara götürmek istiyorum. Çünkü karşımda öyle bir kadın var ki, ya da bayan ya da bay var ki güzel, akıllı, zeki, keskin, net, ne istediğini bilen, istikrarlı, duruşu, asaleti olan bir kılıç kraliçesine sahibim diyor. İşte onun o enerjisi beni farklı yerlere götürebilir. Şimdi burada o kadın enerjisinde bir imparatoriçe enerjisi de geliyor ki ben burada, çünkü imparatoriçe ilahi bir dişildir. Kötü bir dişil enerji değildir. Burada belki sizin anneniz ya da onun annesi bu ilişkiyi destekliyor olabilir. Ya da şöyle bakalım olaya. Kişi burada bir eylem yapacak. Yani bu ilişkideki bu karamsarlık, bu blokajı arındırmak adına, farklı boyuta götürmek adına aklınızdaki bu kişi farklı bir şeyler yapabilir. Eylemdir çünkü, berekettir ve bolluktur imparatoriçe. İşte tam bu noktada birçok şey değişecek gibi gözüküyor. Özellikle kupa asının gelmesi tam da açılımımıza aslında birebir denk geldi. Kişi ayrı olanlarınız barışabilir. İlişkisinde dediğim gibi bir üst boyuta gidip bir birleşme, bir bütün olma, tamam olma. Çünkü aşk var. Çünkü burada aşıklar var. Burada sevgi var her şeyden önce. Dilerim Rabbimden bu güzel enerjiler. Negatifleri aldık attık gitti evrene ama olumluların hepsini sevgiyle aldım, kabul ettim diyerek kodlayın. Ben de sizin için kodlama yapacağım ve dua edeceğim canlarım. En güzeline emanetsiniz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın canlarım.